SpaceClaim'de katı parça üzerinde çalışırken bu parçaları kopyalayabiliriz, ayrı komponentlara taşıyabiliriz veya işte part sayfasını montaj sayfasına rahatlıkla çevirebiliriz. Şimdi solidimiz burada. Ben bu parçadan kopyalamak istiyorum. Hemen gelip seçtim. Kontrole basarak şöyle çektim. Ne yaptım? Aynı parçadan bir tane daha solid oluşturmuş oldum. Özellikleri aynı. Yalnız birbirine ilişkisi kopuktur. Yani gelip ben bu yüzeyden tutup çektiğimde diğer parçaya yansımaz. Çünkü kontrolle çoğalttım. Aklınıza bulunsun. İsim olarak aynı. İki tane ayrı parçam olmuş oldu. Şimdi bunlar üzerinde neler yapabiliriz görelim. Parçanın üzerine gelip sağ tuş yaptığımda bakın şöyle seçeneklerim çıkar. Birincisi Detach All all'dur. Her bir yüzeyi ayırır. Ne yapar? Bakın Detach All dediğimde şu solidimi kapatayım. Her bir yüzeyi ayrı yüzey olarak atadı. Doğal olarak da katıdan koparmış oldu. Yüzeylere dönüştürmüş oldu katı parçamı. Yine bunları birleştirerek şuradan mesela stick dediğimde birleştirerek bunları katı parçaya da dönüştürebiliyorum tekrarında. Katı ile yüzey geçişleri bir arada kullanabiliyoruz yani. Başka ne? Bunun üzerine sağ tuş yaptığımda Move to New Component deriz. Bunu ayrı bir komponenta taşı anlamına gelir. Bakın tıkladığımda bu solid bir olarak ayrı bir komponenttir. Sağ tuştan Open Component dediğimde bakın bunlar açıldı. Open Component dediğimde bu ayrı bir komponent olur. Ve şimdi bunu montaj sayfası olarak kullanabilirim artık. Kol dediğimiz sayfamızı. Ne yapar? Şunu da aynı şekilde sağ tuştan Move to New Component derim. İki tane ayrı parça getirip burada montaj yapacakmışız gibi düşünebiliriz. Ve artık kol sayfam ayrı bir montaj sayfası olarak kullanılabilir. Kontrol Z yaptım, geri geldim, geri geldim. Şu, şöyleyken parçalar üzerinde geçişleri sağlayabilirim sürükleyerek. Mesela şu solidim var. Tutup dışarı doğru aldığımda kolun içerisine atmış olurum. Ne yapar? Bu komponentten kopmuş olur. Artık sağ tuş yaparak Delete Empty Components diyerek de boş komponentleri silme imkanı sunar bize. İkisini aynı anda kontrolle seçersem veya shift ile seçersem fark etmez. Sağ tuştan gene Detach All vardır, Move to New Component vardır. İkisini tek bir komponenta taşır. Move to each, Move each to new component dersem de ikisini ayrı komponentlara taşımış olurum. Solid bir, Solid iki olarak iki komponentım olmuş oldu gördüğünüz gibi. Kontrol Z yapalım. Geri gelelim. Başka neler yapabilirim? Delete diyerek bildiğiniz gibi dataları silebiliriz. Rename diyerek isimlerini düzenleyebiliriz. Lock diyerek kilitleyebiliriz. Kilitledik örneğin bu parçaları. Artık bunlar üzerinde düzenleme imkanım yok. Bakın yüzeyleri hep kapalı. Yani ölçü değişikliği sağlayamıyorum artık. Geldim tekrar. Lock'ı sağ tuş yaparak kaldırabilirim. Herhangi birininkini kaldıracağım veya ikisini de yine kontrolle seçerek kaldıracağım. İkisi de mümkün.
Sağ tuş yaptığımızda check geometry dediğimizde dışarıdan parçalar alırsak bunun kontrolünü sağlar ve e, üzerinde hatalar var mı onları gösterir. Mesela şu an hatalı bir yüzey olmadığını söylemiş olur bize. Geldik. Move each to new component diyerek ikisini ayrı component'a taşıyıp bunu montaj sayfası olarak kullandık. Bundan sonra da bildiğiniz montaj ilişkilerine Design Assembly'deki kullanabiliyoruz rahatlıkla.